Venezuela kaniş, doğanın en tüylü trollü. Bu gördüğünüz şey bir peluş oyuncak değil, bir böcek. Evet, yanlış duymadınız. Karşınızda Venezuela kaniş güvesi. 2009 yılında Venezuela'nın Gran Sabana bölgesinde zoolog Dr. Arthur Anker tarafından keşfedilen bu sıra dışı canlı, bilim dünyasında hem merak hem de kahkaha uyandırdığı. Henüz resmi bir bilimsel adı olmasa da halk arasında Venezuela kaniş güvesi olarak anılıyor. Çünkü görünüşü tam bir kanişi andırıyor. Bol tüylü, beyaz peluş gibi ve fazlasıyla sevimli. Taksonomik olarak Lepidoptera, güve ve kelebekler takımına ait olduğu düşünülüyor. Artace cinsine yakın olduğu tahmin ediliyor. Diaphora, Mendiga ve Mustin güveleriyle benzerlik gösteriyor. Ancak hala tam olarak sınıflandırılamamış, bilimsel adı netleşmemiş bir tür, beyaz ve krem tonlarında yoğun tüylerle kaplı. Altı bacak, iki anten ve iki kanat taşıyor. Antenleri tüylerine göre daha renkli ve dikkat çekici, boyutu küçük olsa da görünüşüyle büyük etki yaratıyor. Gran Sabana bölgesinin yağmur ormanlarında fotoğraflandı. Dr. Anker'in sosyal medyada paylaştığı fotoğraf viral oldu. Bilim insanları arasında bu gerçek mi tartışmaları başladı. Zoolog Dr. Carl Schuker ve bilim yazarı Alan Boyle gibi isimler türün sınıflandırılması için çalışmalar yaptı. Görünüşü tam bir doğa trollüğü. Güve gibi değil, peluş oyuncak gibi. Sosyal medyada bu böcek mi, evcil hayvan mı sorularıyla viral oldu. Bilimsel gizemi hala çözülemediği için merak uyandırmaya devam ediyor. Doğa bazen öyle trollüyor ki hani güve diye kaniş tasarlıyor. Nasıl çok şeker değil mi? Aynı bana benziyor kerata. Bugünkü başrolümüz Dumbo ahtapotu, derin denizlerin peluş kahramanı. Hem egzotik hem sevimli hem de bilimsel olarak tam bir altın. Neden Dumbo? Kafasının yanlarındaki kulak benzeri yüzgeçler Disney'in Dumbo karakterini andırıyor. Bu yüzgeçlerle zarifçe süzülüyor. Adeta sualtı bale yaşam alanı. Genellikle 2000-3000 metre derinlikte yaşar. Atlantik ve Pasifik Okyanusu'nun çamurlu tabanlarında görülür. En derin kaydedilen birey 6957 metre. Java Çukuru, Hint Okyanusu. Yani insanlardan epey uzak. Fiziksel özellikleri. Boyu genelde 20-30 santimetre ama bazıları 180 santimetreye kadar büyüyebilir. Renk açık mavi, pembe veya kahverengi tonlarında doku, jelatinimsi ve yarı saydam tam bir deniz peluşu. Gözler büyük ve ışığa duyarlı, derinlikte görüş için evrimleşmiş. Beslenme tarzı salyangoz, solucan, kıl kurtları avını bütün olarak yutar, parçalamaz, ağız yapısı geniş, tam bir yut ve git stratejisi. Bak sen küçük velede. Üreme özellikleri. Belirli bir üreme mevsimi yok. Yakaladı mı yapıştırır. Yumurtalarını kabuk, mercan veya kayalara bırakır. Sessiz sedasız çoğalır, tam bir gizemli karakter. Kesinlikle canlı sevmiyor bu hayvan.
Bazı böcekler vardır. Sessiz sedasız yaşar. Bazıları ise sahneye çıkar, ben geldim der. Zürafa böceği işte tam o ikinci tip. Boynu uzun, rengi kırmızı, tavırları bak ama dokunma tarzında. Madagaskar'ın en havalı böceğiyle tanışın. Giraffe weevil yani zürafa böceği. Türler ve görünüm. Bilimsel adı Tracheliophorus giraffa. Boyun kısmı erkeklerde dişilere göre 2-3 kat daha uzun. Renk parlak kırmızı gövde, plus siyah baş ve bacaklar boynunu kullanarak yaprakları kıvırır, yuva yapar, çiftleşir. Tam bir multitasker. Yaşam alanı sadece Madagaskar'da bulunur. Tropikal ormanlarda yaşar, yaprakların arasında gizlenir. Endemik tür olduğu için başka yerde bulamazsın. Tam bir VIP böcek. VIP karavanda getirsinler mi tosunu? Üreme stratejisi. Erkekler uzun boyunlarıyla rakipleriyle güreşir. Dişiyi etkilemek için yaprakları kıvırıp yumurta paketi hazırlar. Çapkına bak sen, yakaladı mı boynunu kırarım diyor. Dişi yumurtayı o kıvrılmış yaprağa bırakır, sonra hadi eyvallah sessizce çoğalır. Tam bir gizemli romantik. Bu cüsseyle sessiz mi çoğalıyor? Ben olsam ortalığı yıkardım. Geoduck midyesi. Okunuşu Guidak ama görünüşü ne bu şimdi dedirten cinsten. Geod bu canlıyı ilk gördüğünüzde ya Photoshop dersiniz ya da bu ne biçim deniz canavarı, ama hayır, bu gerçek. Karşınızda Geoduck midyesi. Tövbe, tövbe. Denizden babam çıksa yerim diyen tayfa, al bunu da ye şimdi. Bilimsel Snap. Dünyanın en büyük ve en uzun ömürlü midye türü. ABD ve Kanada'nın Pasifik kıyılarında yaşıyor. Toprağı 1 metreye kadar kazabiliyor. Beslenme hortumu 1 metreye kadar uzayabiliyor. 100 yıldan fazla yaşayabiliyor. Rekor 168 yıl. İki içinde fil hortumlu istiridye olarak biliniyor. Fiyatı 30-40 dolar kilogram, lüks restoranların gözdesi. Geoduck midyesi, denizlerin hortumlu CEO'su nerede yaşar? ABD ve Kanada'nın Kuzey Pasifik kıyılarında, özellikle gelgitli bölgelerde yaşar. Gelgiti sevdiği hortumundan belli canım, onu görüyoruz. Gözümüze sokacak neredeyse. Deniz tabanına yaklaşık 1 metre derinliğe kadar gömülür. Türkiye'de doğal olarak bulunmaz. Çok şükür yırttık. Fiziksel özellikleri. Kabuk uzunluğu 15 ila 20 santimetre. Beslenme hortumu 1 metreye kadar uzayabilir. Hay maşallah. Ortalama ağırlık 1 kilogram civarı. Görünüşü midye gibi değil, fil hortumu gibi uzantısı var. Onu görüyoruz. Uzantısının maşallahı var.
Yaşam süresi, ortalama ömrü 100 yılın üzerinde. O hortum bende olsa, ben de yaşarım 100 yıl. Rekor 168 yıl yaşayan birey tespit edilmiş. Uzun ömürlü olması nedeniyle Çin'de kudret verir. Efsanesi yaygın ama bilimsel değil. Beslenme ve avlanma. Beslenme hortumu ile fitoplankton, diatom ve kamçılları süzerek beslenir. Kumdan dışarı püskürttüğü su sayesinde yeri belli olur. Avcılar bu izleri takip edip tazyikli suyla kazı yaparak çıkarır. Ticari değeri, kilosu 30'dan 40 dolar arasında. O hortum bende olsa kim bilir kaç dolar ederdim. Kanada yılda 15 bin ton ihracat yapıyor. Yaklaşık 4,5 milyon dolar gelir. Çin, Japonya ve Hong Kong'da lüks restoranların gözdesi. Görüyoruz, iyi yiyorlar. Besin değeri, zengin protein kaynağı. B12 ve demir açısından yüksek. Düşük yağ ve kolesterol içeriyor. Nasıl canım çekti görüyorum. Bu midye 168 yıl yaşayıp hala taze kalabiliyor. Bir de taze miymiş? Bugün denizlerin derinliklerinde maşallahı olan bir uzantıyla tanıştık. Kabuk kaksi kimente sentimetreye, hortum yiksimetri. Bilim mi? Var. Mizah mı? Fazlasıyla. SnapFacts'te bilgi gülümsetir, uzantılar şaşırtır. Yarın yine buradayız. Yeni bir canlı, yeni bir şaşkınlık, yeni bir hay maşallah. Hoşça kalın.